Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kışlık deri kitle çok güzel bir çanta tarifi paylaşacağım. Bunu ben kışlık olarak hazırladım ama yine bu deri kiti kullanarak yazlık iplerle de yazlık örgü bir çanta hazırlayabilirsiniz. İnanılmaz kolay bir yapım var, hiçbir zorluğu yok. Örgüye yeni başlayanlar dahi çok rahatlıkla yapabilir. Çünkü zincir üzerine sadece trabzan ve sık iğne ile ve en sonda parçalarımızı kaydırma yöntemiyle deri parçamıza monte ederek çantamızı tamamlamış oluyoruz. Gerçekten çok çok kolay. Bir günde, hatta böyle birkaç saat içerisinde böyle bir çantayı çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen şöyle çantamızı yakından göstermek istiyorum bakın sizlere. Deri bir parçamız var. Orta kısmı böyle deriden oluşuyor. Yan kısımlarını ördük. Bakın körük diyebileceğimiz noktalar olabilir buralar. Şöyle arka tarafını da görelim. Bakın muntazam gerçekten çok güzel bir çanta oldu. Hemen şöyle kilit kısmını açıyorum. Bunlar kitin içinde var zaten. Bakın ortası deri bir parça. Çantanın iç kısmı da bu şekilde oldukça derin, günlük kullanıma uygun bir çanta. İsterseniz astarlayabilirsiniz ama astarsız dahi direkt bu şekilde örüp e, kullanabilirsiniz. Oldukça kullanışlı bir parça olacaktır. Çok çok pratik. E, bütün detayları da video içerisinde sizlerle adım adım paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantam için kullanmış olduğum malzemelerimi Aksa Örgü Butik'ten aldım. Merak edenler için de iletişim bilgilerini videonun açıklama kısmına eklerim, oradan bakabilirsiniz. Bu çalışmada böyle sarma bukle ipler kullandım. Bakın şöyle göstermek istiyorum. iki adet almıştım. yüz gramlık yumaklar şeklinde iki adet almıştım. Ee, bunlardan yaklaşık bir yetmiş gram kadar, bunları ikisini tarttım, yetmiş gram arttı iki yüz gramdan. Ee, bir de böyle yüz gramlık e, içeriğinde yün olan bir de şöyle bir iplik almıştım. Ee, bunları bukle ipleri iki kat yaparak kullandım. Bu kırmızı ipi ise tek kat yaparak kullandım. İp miktarım bu şekilde. Ee, bu kullandığım e, ipim bu şekilde oldu ama sizler bu çalışmayı daha farklı iplerle de yapabilirsiniz. Bunu kışlık olarak çalıştım ama yazlık iplerle de bu çalışmayı çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi şöyle iplerimi kenara alacağım. Deri aparatı göstermek istiyorum. Bakın acı kahverengini kullandım. Daha farklı renkleri de var. Yine Aksa Örgü Butik'le iletişime geçerseniz daha farklı renklerini de görebilirsiniz. Şöyle bir kapağı mevcut. Düz dikdörtgen bir parça bakın. Sapları üzerinde monteli, çıt çıtlı kilit noktası var. Hemen bunun enini boyunu şöyle söyleyecek olursam deri aparatın. Bakın eni on beş santim, Aparatın şu troklu olan kısma kadar söyleyecek olursam da yirmi dokuz santim ölçüsünde. Şimdi e, yani sapın uzunluğu falan söylemeye gerek yok. Omuz e, çantası zaten. E, dediğim gibi daha farklı çeşitleri de var. Buradaki e, aksesuarları değişen çeşitleri de var. E, farklı renklerini de görebilirsiniz. Bakın böyle e, şöyle bir parça hazırlıyoruz. Üçgen bir parça. Hemen göstereceğim. Tabi burada artışlar var. Bu şekilde bir parça örüyoruz. Bunu katlıyoruz. Ve şöyle çantanın hem tabanını oluşturuyoruz bakın. Bu parçayı direkt buraya montaj yapacağız. O kadar kolay bir yapımı var ki ve çok da güzel bir form oluyor böyle. E, kano bir çanta oluşturmuş oluyoruz. Şöyle göstereceğim bakın, ben bir tarafını dikip tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. E, sizler bunu daha büyük, daha küçük de çalışabilirsiniz. Örneğin tabanı daha derin olsun isterseniz, çanta boyu daha kısa olsun isterseniz burada artışları vesaire nasıl yapacaksınız? Şimdi mantığını sizlerle paylaşıyor olacağım. Gerçekten keyifli, pratik bir çalışma. Böyle bir deri aparatta çok güzel örgü çantalar yapabilirsiniz. Şimdi gelelim parçamızı örmeye. Şimdi ben burada iki kat bukle ip kullandım. Şöyle göstereceğim. Bunlar sarma iplikti. Bunu iki kat yaptım. Bir kat da içerisine yün iplik kattım. Yani üç kattan çantamı örmüş oldum. İstediğim dokuyu da verdi. Yani bu çantayı hiç astarlamaya dahi gerek yok. İsterseniz çantanızı astarlayabilirsiniz. Ya da böyle bir parçası örmek geliyorsa şu deri parçayı nasıl kullanabilirsiniz? Farklı olarak bir de onu da söylemek istiyorum. Normal bir çanta örersiniz. Tabanla beraber bir çanta örersiniz. Ördüğünüz çantayı bakın şu deri aparata böyle geçirerek de montajını yapabilirsiniz. Yani içi tamamen de çanta olabilir. Ben iki yan tarafına parça örerek yapmayı tercih ettim. Bakın bu parçayı örerken oldukça kalın, güzel bir dokuda oldu örgümüz. İki kat bukle yaptık ve geldim burada hemen bir katta bu yünlü ipi işe, dah- işe dahil ederek üç kat şeklinde çalışmamı hazırladım. üç katlı örerken tığ numaram beş buçuk milimde. Bu üç katı örerken sizler daha farklı karışımlar da yapabilirsiniz. Aksa Örgü Butik'te bu iplerin daha farklı renkleri de var. İstediğiniz renk kombini yapabilirsiniz ama ben acı kahveye bu renkleri çok yakıştırdım. Şimdi burada bukle ip çok anlaşılmayacağı için bukle ipi şöyle çıkartacağım. Ve bu kırmızı iple sizlere modeli tarif ediyor olacağım. Şimdi burada hemen parçamızın enini boyunu da söyleyelim. Eğer sizler tabanı daha derin, çantanın boyunu daha kısa isterseniz buradaki başlangıç zincir sayınızı değiştirmeniz yeterli olacak. Yani şuradaki ölçüyü değiştirirseniz zincir sayınızı, trabzan sayınızı, e, taban daha geniş olmuş olur. Şimdi burada bakın tabanı şöyle kısa kenara tuttuğumda en baştan on santim, Çantanın boyu yirmi altı santim. En geniş kısmı, belki benimle aynı ipi kullananlar olur. En geniş kısmı da yaklaşık otuz sekiz santim. Bazen aynı ipi aynı tığ numarayı kullansak dahi verdiğim ölçüler sizlerde farklı olabilir. Bunun sebebi de örme sıklığımız ve gevşekliğimizden kaynaklı olarak değişecektir. El sıklığı o kadar önemli ki bazen beş santim dahi fark edebiliyor. Bu da önemli bir detay. Şimdi gelelim normal kırmızı iple tarife başlayalım. Çok kolay zincir, trabzan çerçevesi sık iğneden oluşan bir model. Şimdi işe ilk olarak kilit zinciriyle başlıyorum. İlk zinciri kilit yaptıktan sonra hemen şöyle alalım. Zincirlerimizi çekmeye başlıyoruz. Ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimi çekiyorum. Bu çalışma için on bir tane zincir çektim. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çekerek işe başladım. Şimdi zincirin düz kısmını değil tersini çeviriyorum. Şu arkada bulunan kesik çizgileri kullanıyorum bakın. Bu tek duran çizgileri iki çizgi tığın diğer tarafında kalmış oluyor. Şimdi tığıma doluyorum. Baştaki bir, iki, üç zinciri bırakıp dördüncü zincirin arka kesik çizgisine batarak ilmek çıkardım. üç ilmek var, doluyorum. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek ikili trabzan hazırlıyorum. Baştaki üç zincirde bir trabzan kabul ediyorum. Tığıma tekrar doladım. Bir sonraki zincire batarak tekrar bir ikili trabzan örüyorum. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi bakın bu ince iple yani tek kat olarak modeli sizlere tarif ediyorum. Yine beş buçuk milim tığ kullanıyorum şu an. Burada önemli olan ne yaptığımı görmeniz. Dediğim gibi üç kat yaparak çalışmayı tamamladım. Şimdi zincirin sonuna kadar geleceğiz. Şimdi burada trabzan sayısı da söyleyeceğim. Dediğim gibi tabanı daha büyük yapmak isterseniz eğer burada trabzan sayılarınızı artırabilirsiniz zincir sayınızla beraber. Şimdi baştaki üç zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane trabzanımız oldu. Şimdi artışlara geçiyoruz. Zemini kurduk. Bakın bu şekilde ilk sırayı hazırladık. Başta, ortada, sonda her sırada artışımız olacak. Şimdi üç zincirle yukarı çıkıyoruz. Örgümüzü ters çevirdik. Tığıma doluyorum ve gelen ilk boşluğa batarak, normalde ilk boşluk üç zincirin boşluğu. Ne yapıyorum? Artış yapıyorum. İlk boşluğa batarak hemen bir tane ikili trabzan örüyorum. Bu kısımlar tamamen ikili trabzanlardan oluşuyor. Tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa batıp trabzan boşluğuna Tekrar ikili trabzan. Göz kararı şöyle ortaya geleceğim bakın. Başta da saydığınızda bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Ortadaki beşinciye artış yapacağım. Burada sayı önemli değil. Tam ortaya denk gelecek şekilde biraz ileri biraz geri olması hiç problem değil. Buklet ipi, ip olduğu için bakın artışlarda hiç sorun yaşamayacaksınız. E, ortaya denk gelecek şekilde herhangi bir noktadan artış yapabilirsiniz. Belli bir sayıya bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Şimdi geldik hemen bir sonrakine ikili trabzan. Şimdi ortaya kadar geliyorum. Bir sonrakine ikili trabzan. Başta bakın böyle iki dört tanesini ördüm. Beşinciye hemen iki tane ikili trabzan örüyorum. Artış yapıyorum ortada. Bakın aynı noktaya. Tekrar gelip iki tane ikili trabzan örüyorum. Başta artırdım, ortada artırdım. Bir de sonda artıracağım. Şimdi devam ediyorum. Son zincirli noktaya kadar her bir trabzana bir tane trabzan örüyorum. Zincirli noktaya geldiğimde üçüncü zincire bakın hemen alttan sayabilirsiniz ya da trabzandan sonra gelen zincire zincirin içerisine batıyorum. Bu noktaya iki tane ikili trabzan örüyorum. Bir, aynı boşluğa bakın zincirin içerisine ikinci kez batarak ikinci trabzanımı örüyorum. Başta, ortada, sonda artışımı bu şekilde yapmış oldum. Sürekli aynı işlemi tekrar ederek on bir sıra öreceğiz. bir, iki, üç. Örgümüzü çevirdik. Tığıma doluyorum. Baştaki artışı nasıl yapıyorduk? İlk boşluğu kullanarak. Çünkü ilk boşluk normalde üç zincirin boşluğu. Bunu atlarız ve diğerine batarız. Bu şekilde trabzanları öreriz ama artış yapacağımız için hemen ilk boşluğa batıyorum. İkili trabzan. Şimdi şöyle ortaya kadar geleceğim. Zaten çift battığımız kısım belirgin. Bakın burada da orta kısmı bulmuştuk. Hemen şu çiftin birincisine ya da ikincisine batarak artışınızı yapabilirsiniz. Şimdi baştaki artışı yaptık. Diğerlerine birer tane örüyorum. Ta ki orta kısma gelene kadar. Şimdi ortaya geldim. Bakın çiftin ilkindeyim. Hemen buraya bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Çift ördüm. Hemen diğerine bir tane, son zincirli noktaya kadar. Ortadaki artışı yaptıktan sonra son noktaya kadar her birini bir tane örerek ikili trabzanla ilerliyoruz. Şimdi geldik üç zincirin olduğu noktaya. Tığıma doluyorum ve üçüncü zincire bakın trabzandan sonra gelen zincire iki tane ikili trabzan örerek sondaki artışı yapmış oluyorum. Bakın başta, ortada, sonda hep aynı işlemi tekrar ederek on bir sıra örüyorum. Ben bunu on bir sıra ördüm. Şimdi bunu nasıl ayarladım? Bunu da göstermek istiyorum. Şimdi şurada bakın taban kısmını belirledim.
Sizler örneğin daha farklı iplerle yapacaksınız, daha farklı sayılarla yapacaksanız taban kısmını belirledikten sonra şöyle tuttum. Bakın buraya kadar kaç sıra örmem gerekiyor? Bunu elimle böyle ara ara tutarak denk geliyor mu diye bakarak e, örüp tamamladım. Mutlaka sizler de yani şöyle katlayın örgünüzü büyüttükçe şöyle tabanda yerleştireceksiniz. Ve bakın denk geliyorsa, yani şuraya kadar deri kısmına kadar geliyorsa olmuş demektir. E, bu şekilde ayarlamanızı yapabilirsiniz sıra sayınızı. Bazen elden ele de fark edebilir. Örneğin on bir sıra benim için yeterli oldu. Ama sizler on, onuncu sırada bitirebilirsiniz, on ikinci sırada bitirebilirsiniz. Bu elden ele göre değişebilir. E, çünkü trabzanları ben uzun uzun çekerim. E, elden farklılık olursa ekstra bir sıra daha ekleyebilirsiniz. Bu şekilde çantanızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi geldik. E, sık iğne ile çerçeve yapacağız. Hemen ne yapıyorum? on bir sıra ördüm. Tarif etmiş olduğum gibi on bir sıra ördüm. Hemen burada bir zincir çekiyorum. Ve geliyorum hemen şuradaki son ördüğüm trabzanın tepesine direkt batıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. Sonra trabzanın şöyle gövdesine batıyorum. Bakın geniş boşluğuna değil de gövdeye batıyorum. Bir tane sık iğne. Hemen tekrar bu araya bir sık iğne daha örüyorum. Trabzan gövdesine iki tane ördüm. Sonra trabzanı ördüm. Bakın üçüncü zincire batıp buraya bir tane sık iğne. Şimdi şurada iki tane zincir var. Bunların da içlerine birer tane sık iğne. Bir, iki. Sonra hemen trabzanın tepesi geliyor bakın. Hemen trabzanın tepesine sık iğne. Sonra trabzanın gövdesine tekrar iki tane sık iğne. Bir, iki. Sonra köşe en uç kısma geliyorum. Buraya iki tane batıyorum. Bir, aynı boşluğa iki. İki tane sık iğne ile dönüşü yaptım. İki tane sık iğne yetiyor. Sonra zincirli kısımda bakın hemen trabzanın dibine batıyorum. Şimdi burada arka kesik çizgileri aldığımız için bakın sanki e, tepe noktası gibi duruyor. İki tane çizgi oluyor böyle başak başak. Kısa ipi de bu aşamada gizliyoruz. Hemen zincirli noktalara da her bir trabzanın dibine de batarak bir tane sık iğne ile ilerliyorum. Bu dip kısmı, bu taban kısmını oluşturan noktayı yine sık iğnelerle geçiyoruz. Tamamen bir çerçeve oluşturacağız. Sonra geldim hemen buradaki bakın zincirli noktaya. Hemen buraya da batıyorum. İki tane sık iğne örüyorum.
Bir, aynı boşluğa iki. Hatta şöyle yapalım. Son e, ördüğümüz trabzana iki tane örüyoruz. Şimdi burada bir iki sık iğne, e, zincir var. Hemen bu bir, iki zincire batalım. Sonra trabzanı ördüğümüz üçüncü zincirin de içerisine batarak bu şekilde dönüşü sağlayalım. Sonra zaten uygun gelen boşluklara batarsınız. Bu sık iğneyle çerçevelemeyi çok rahat yapacaksınızdır. Sonra yine aynı işlem, trabzanın gövdesine iki tane sık iğne. Hemen buradaki bakın tepeye sık iğne, zincirli noktaya burada iki tane zincirimiz var, buna sık iğne. Şimdi geldim üçüncü zincire, hemen iki tane sık iğne dönüşü sağladım. En son sırada da trabzanların tepelerine batarak sık iğne ile bu şekilde çerçeveliyorum. Bu noktayı kesmek istemedim çünkü yeni başlayanlar için yol gösterici olsun. Şimdi son noktaya kadar geliyorum. Son noktada en son trabzana bir tane sık iğne örmüştüm. Bakın her birine bir tane sık iğne. Son trabzana başlarken bir sık iğne örmüştüm. Bitirirken de bir sık iğne örüp ipi burada kesip bağlıyorum ve sık iğne ile bakın parçamızı bu şekilde çerçevelemiş oluyoruz. Parçanın yapımı bu kadar kolay. Şimdi ben burada sadece kırmızı iple bakın kaydırma yöntemiyle çantama montajını yaptım. Bu parçanın hemen şu uç kısımdan başlayacağız. Buradan deliklerden bu parçayı buraya kadar montajını yapmış olacağız. Bu arada çantanın şu parçası da kilit noktası da bakın delikli geliyor. Burayı da yine kaydırmayla montajını yapmış oldum. Şimdi hemen kaydırma kısmını nasıl yapıyoruz bunu gösterelim. Ördüğümüz parçayı bakın ikiye katlıyorum. Bu şekilde uçtan başlayacağım şimdi. Sadece kırmızı ipimi aldım. Burada üç nokta yirmi beş milim tığ kullanıyorum birleştirmeyi yaparken. Hemen bir zincirle bir ilmek oluşturarak işe başlıyorum. Hemen geliyorum. Önce deri parçaya, sonra çantaya batıyorum. Bakın önce birinci deliğe battım. Sonra da örgüme batıyorum. Oluşturduğum ilmeği alttan tığımın ucuna takıp önce çantadan sonra deri parçadan ipimi çıkartıyorum. Şimdi bir sonraki deliğe batacağım ama şu kısmı ilmeği birazcık esneteceğim. Çünkü bakın mesafe oldukça fazla, yaklaşık bir iki santime yakın mesafe var. Hemen şurada birazcık ilmeği esnetelim. Şimdi bir sonraki deliğe batıyorum. Şimdi burada sık iğnelere batarken bir tane atlayıp bir diğerine batacağız. Bu mesafeleri ayarlayarak göz kararı yapıyorum. Denk gelen noktaya batacağız. Bakın şöyle ayarlıyorum.
Çantaya battım. İpi alttan alıyorum. İlmek çıkardım. Çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten kaydırdım. Bir miktar da şöyle yaklaştıracağım ki daha net görünsün. Şimdi bakın ilmeği esnettim. Bir sonraki deliğe batıyorum. Çantayı şöyle tutuyorum. Uygun boşluğuna batıyorum. Bakın altta çantaya batıyorum. İpi de alttan tığımın ucuna alıp önce çantadan sonra deri parçadan ilmek çıkarıp çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten geçiriyorum. Bu şekilde kaydırmalar yaparak montajını yapacağız. İlmeği esnetiyorum. Bir sonraki deliğe battım. Uygun boşluğa batıyorum. İpi alttan alıp yukarı çıkartıyorum. Çıkardığım ilmeği kaydırıyorum. Ve bunu mutlaka örgünün ayarında yapmakta fayda var. Yani şu ara boşluklara dikkat edelim. Çok sıkı yaparsanız kasma yapacaktır. Aynı oranda olacak şekilde kaydırmalarımızı yaparak devam edeceğiz. Şimdi şöyle göstereceğim. Bakın geniş açıda. Şimdi bu uçtan başladık. Buradan devam ettik. Burada bakın hiç farklı bir işlem yok. Tamamen kaydırmayla geçtikten sonra bunu da bu şekilde yine bakın buradaki noktaya zaten denk geliyor aynı şekilde. Buradan devam ediyoruz. Hiç farklı bir işlem yok. Her birine bir tane batıyoruz. Örgümüze de uygun gelen boşluklara batıp bir atlayabilirsiniz, iki atlayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Çevirerek son noktaya kadar bakın bu parçayı bu arka kısma gelene kadar, uca kadar kaydırmayla bitiriyoruz. Sonra ilmeği çıkartıp e, içeri doğru alıp bakın şöyle göstereceğim. En son kaydırmayı da yaptıktan sonra ipi uzunca kopartıyorum. Son noktadan tekrar batış yapıp ipi içeride gizleyerek şöyle bakın hemen açık halinde görelim, daha rahat anlaşılacaktır. Bakın çantanın iç kısmı da bu şekilde en sonunda kalan kısa ipleri gizleyerek örgümüzü tamamlamış olacağız. Bu şekilde montajımızı yapmış oluyoruz. Şimdi diğer parçayı da artık yerleştirelim ve çantamızın bitmiş halini hemen hızlı bir şekilde sizlerle paylaşalım. Çantamızı bakın sizlere tarif etmiş olduğum gibi kaydırmalarla birleştirerek tamamlamış olduk. Şimdi taban ölçüsünü vereceğim bu şekliyle. Hemen şöyle masaya yatırdım bakın. E, taban kısmı şu e, alt kısmının genişliği, şöyle uçtan uca söyleyecek olursam tam şöyle on sekiz santim. Çantanın boyu şöyle uçtan uca söyleyecek olursam yirmi dokuz santim. Çantanın ağız genişliği tamamen şöyle ölçtüğüm zaman da ağız genişliği kırk dokuz santim oldu. Gerçekten çok muntazam, çok güzel bir çalışma oluyor. Bakın şöyle göstereceğim. Hemen diğer tarafına da bakalım. Arka kısmı da bu şekilde görünüyor. Gerçekten çok muntazam. İki parçayı da aynı şekilde örüp montajını yapıyoruz ve bu şekilde çantamızı tamamlıyoruz. Hemen şöyle iç kısmını da göstereceğim.
İsterseniz çantanıza astarlama yapabilirsiniz. E, ya da astarsız direkt bu şekliyle de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Böyle kışlık gerçekten güzel bir çanta oldu. E, tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.